Ah, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakıcılık yapacağız. Bu da benim bakıcılık evim. Hay, gelmedi bir türlü ya. Kimse bu da yeni açtım da. Bakalım gelen...
Ya oğlum bir sus ya.
Abi bir araba geldi.
Oğlum bırakma bizi. Oğlum bak sus. Tamam hadi geç şuraya. Ya baba diyorum ki.
Merhaba.
Ya oğlum bırak işte. Hadi geç. Oo, tipe bak lan. Aa, sen ne yapıyorsun sen şu an?
Gel. Bu arada bir şey diyeceğim. Em,
Abi bu terbiyesiz.
merhaba efendim. Merhaba efendim, çocuğunuz... Bu sizin...
Çocuğumdan.
Em, siz bu çocuğunuzu mu baktıracaksınız?
Evet. Evet. Biraz yaramaz da sıkıntılı anlar yaşıyor.
Yok, hiç önemli değil efendim. Bizim sadece bizim görevimiz bakmaktır. Yaramaz olsa da bir şey olmaz. Hadi gel, bunun ismi ne?
E, Talha.
Tamam. Siz ne zaman geleceksiniz?
E, bir iki gün sonra.
Tamam, hemen ben Talha'ya bakarım. Hadi görüş.
Beş gün sonra. Beş gün sonra.
Tamam, hadi görüşürüz. Şimdi
Görüşürüz. Tabletini ver. Bak bak bak.
o ne oluyor? Talha gel.
Tablet.
Talhacığım yerinde dur, yerinde dur. Otur bir. Otur. Otur, sakin ol. Vallahi dediğinden daha fazla yaramaz çıktı bu çocuk ya. Neyse.
Alo, merhaba.
Telefon mu çal? Bana mı öyle geldi? Dur telefonumu alayım. Alo. <clears throat>
Alo, çocuğumla iyi anlaşıyor musun?
Evet, iyi anlaşıyoruz.
Tamam peki. Sizi rahatsız ederse deyin ki onu alın diye ben gelirim hemen.
Tamam efendim. Bay bay. Görüşürüz efendim. Heh, şimdi ben dolap...
Evet, evet. Hemen yukarıya gideyim de bilgisayarla oynayayım.
Ya ben bu çocuğa bir şey yapmam lazım ama bu bu da gitmiş. İşte ya göndere göndere dolapta dolapta anca bunlar var. Ay, başka bir şey yok mu? Dur. Şöyle. Talha.
Oo, çok, çok güzel bilgisayar.
Talha, sen bu ekranı neden yok?
Bilmiyorum ya, açar mısın?
Bir dakika açayım. Bu bilgisayar açılmıyor Talha, sen ne yaptın bilgisayara?
Ya ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın?
Neyse ben tabletle oynamaya gidiyorum.
Tablet ya tablet. Na, nasıl nasıl bu çocuk ya? Nasıl? Babası bakıyor. Bilgisayarı bozdu. Dur ben babasını arayayım. Alo, alo, alo. Miraç'ım, e, Talan e, merhaba efendim, sizin çocuğunuz çok kötü bir şey yaptı.
Ee, üzgünüm artık. Siz yaşadığınız için öyle olmuştur. Üzgünüm.
Ama daha kötü. Söyleyeyim mi size?
Üzgünüm.
Bak e, şu an söylesem ağzınız açık kalır. Bu biraz masraflı yaptı.
Nasıl yani?
Yani e, bu buradaki kreşin yetkili bilgisayarını bozdu. Yüzüme kapattı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Yetkili bilgisayarı bozdu. Şimdi ben bu çocukla ben...
Furkan abi, Furkan abi.
Ne oldu?
Tabletini bozdun.
Ya bu bir de yüzüme söylüyor. Nasıl tableti bozarsın? O tableti nasıl söyle? Nasıl? O tableti nasıl bozarsın? Ahem, ahem.
Şimdi telefonla oynamaya gidiyorum.
Telefon telefon alma. Sakın alma sakın. Sakın alma sakın bırak. A A
Aldım bile. Aldım bile. Aldım bile.
ya
Kaçamıyorum, kaçamıyorum.
baba babasını arayacağım.
Kaçamıyorum. Aa!
Alo alo alo. Alo Miraç'ın babası mı? Alo. Alo. Meşgul mü çalıyor?
Şu an meşgulüz. Ve bu telefon mesajıdır. Lütfen kapatın.
Alo. Ana. Şimdi babası da yüzüme kapattı.
Furkan abi. Furkan abi bağırıyorum da duyuyorsan duy. Umrumda değil. Telefonuna P U B G yükledim, bozuldu.
O da her şeyi bozdu. Ben şimdi ben seni... Bir dakika sen bekle orada. Artık bu sabrım tamam.
Hemen arabasını da bozacağım. Hemen hemen hemen.
Ya sana artık sen artık dayanamıyorum sana. Şimdi sana bir tablet daha vereyim mi?
Neymiş?
Buymuş. Bak iyi mi bu?
Aa! Kaç lan kaç kaç. Ay, lanetli. Kaç lan kaç.
Emin.
Kapıyı açın.
Şimdi sana soru soruyorum. Bir daha bozacak mısın?
Tamam bozmayacağım Furkan abi. Vallahi billahi. Yemin ettim.
Anladın değil mi?
Aa!
Aa bu yanlışlıkla. Al al al. Bir dakika ya, bu oyuncak silah nasıl vurdum böyle? Oyuncak silah ya, numara yapıyorsun, kalk kalk. Sen şimdi otur. Otur baksana te
Gidelim.
Otur. Otur, televizyon açtım sana, televizyon açtım, bırak. Ya o da yedek.
Hayır.
O bilgisayarı bırak. Bilgisayar.
Bozuldu.
Aa, yeter artık ya, bak seni cidden kötü yapalım. Bir şey diyeceğim. Ee, Talha'cığım gelir misin?
Ne oldu?
Bir dakika gelsene. Bak sana bir tablet daha vereceğim.
Neymiş?
Gel bakalım. Şimdi seni buraya atayım mı?
Bari bomba koyayım da aklı başlarına gelsin.
Şimdi seni...
Orası neresi?
Ateş, yanmak ister misin?
Yanmak çok isterim. Hava
Sakın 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 sakın. Ay, ay, yapma yapma yapma. Ben şunun babasını arayacağım ya. Şu ak...
Hey korkma. Bomba
Tala saklan, Tala saklan. Saklan. E, gerçek silahımı çıkaracağım. Ne oluyor? Ben oyuncak silahla vurmaya çalışıyorum. Adamın gözünü korkutmaya çalışıyorum. Talha bizim bizim evin önünde bir şey vardı. Ben de oyuncak silahla korkutmaya çalıştım. Talha? Nerede bu Talha? Kesin yine bir şey bozmaya gitti bu. Ben şu yukarı katlara falan bakayım. Ne yapıyorsun sen burada?
Furkan abi aşağı git sonra seni çağıracağım, mutlu haberim var.
Sen genellikle mutlu haberin aldığı zaman mutlu olmaz da neyse. Bekleyeyim. Ben o zamana kadar sana yemek hazırlayayım. Şimdi ben şu ben dolapta sebze vardı herhalde. Ben şu sebzeyi alayım. Muz. Evet.
Furkan abi işim bitti, gelebilirsin.
Bir dakika. Sen işin bitti mi dedin az önce?
Evet. Bak artık telefonum bozulmamış.
Bana ters bir şey zannettim.
Yaptırdım.
Sen nasıl yaptırdın ya?
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Anlat. Ne oluyor? Ben ben oyuncak silahımı çıkarayım gözü korkutmak için. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu, bu Talha gel gel. Talha gel. Talha gel. Bu da gerçek polis. Anlamadım.
Teslim olun. Açın kapıyı.
Talha gel gel. Talha bir yer biliyorum ben. Talha gel. Gel. Talha.
Furkan abi ben asıl bir yer biliyorum. Gel asıl sen.
Ya şimdi kapıyı kıracak. Neredesin? Şimdi benim başım başımda kalacak. Neredesin Talha?
Banyodayım, banyo, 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 banyo.
Banyo banyo. Ba aşağıdaki banyo mu? Yoksa yukarıdaki? Bir dakika ha.
Yukarıdaki.
Yukarıda.
Bari telefona bakayım da.
Aşağıda da banyo yok. Neyse. Otur otur otur. Şurada bir, bir gizli yer vardı. Eh. E, yaralı. Ne yapacağım ben burada kaldım.
F B I, e, polis kapıyı kırıp açar. Aa, kapı da kırıldı. İşte Talha ne olacak? Bir dakika. Ben en iyisi Talha'ya bakmaya gideyim. Ben şu oyuncak silahı alayım. Talha, bir şey aşağıda bir şey var mıydı? Nerede? Allah Allah. Bu evin önüne neden böyle araba park ediyor? Neden buraya park ediyor arabaları? Araba kilitliymiş. Neyse.
Merhaba.
Kaç, kaç, kaç. Evet, polis girdi. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç.
Of, seni yakaladım küçük çocuğu. Ya of ya. Furkan abi, Furkan abi. Ya.
Talay gidiyor. Talay kaçırıyor. Bırak Talha'yı. Talha. Talha. Talha ne yap? Bırak ya Talha. Talha nerede? Nereye gitti? Oyuncak silahla kırıldı, yere düştü. Aç aç aç. Talha. Ta, Talha yok. Talha yok. Aa. Hayır. Aramam lazım. Miraç'ın babasını arar. Pardon Miraç. Alo, Miraç'ın babası mı? Miraç'ın babası diyorum ya. Alo. Alo. Alo.
Bak buraya bak bak. Çocuk yanımda.
Yanımda mı? Ya sen siz şaka mı yaptınız ya?
Şaka yapmadım. Onu gerçek.
Baş babası.
Bir milyon dolar vermezsen çocuk ölür, tamam mı? Kaç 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 kaç.
Em
Hop hop. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hop hop.
Ben...
Hop. Canıma değsin hop hop. Canıma değsin hop hop.
Ne oluyor?
Bir dakika, aklıma geldi. Sihirli bir tane kadın.
Gel gel gel. Emirhan, Emirhan, Emirhan gel. Heh, gel Emirhan. Emirhan hadi.
Baba, beni bir keresinde sihirli kadın bana ışınlanma bir tane görevi vermişti. Şimdi ışınlanabilirim. Hop, ışınlandım.
Nereye ışınlandı lan bu çocuk, büyülü mü? Tövbe tövbe estağfurullah. Nereye gitti bu yine?
Elimden de kaçtı benden. Talha Furkan'ı arar.
Alo.
Furkan abi.
Efendim.
Furkan abi.
Efendim.
Mutlu haberi söyleyecektim. O polis geldi. Adam mıdır nedir? Ee, mutlu haber, telefonla tablet ve laptopu ve bilgisayarını tamir ettim. Çok iyiler. Hiç kasmıyorlar.
Maşallah bu çocuk yazılımcı falan. Neyse. Hadi videoyu bitirelim arkadaşlar. Yani videoyu da yaptık. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Haydi.
Arkadaşlar halim nasıl?
Heh. Şimdi hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.